Merhabalar herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ludingirra'nın 5. tabletinde anlattıklarını sizlerle paylaşacağım. Hoş geldiniz Derya Hanım. Hoş geldiniz. Bekleyelim 1-2 dakika. Bundan önceki tablette Ludingirra'nın ilk aşkını nasıl anlattığını dinlemiştik. Bizlerle paylaşmıştı o anlarını. Benim en çok dikkatimi çeken, özellikle bu inovatif ortamların özelliğini araştırma yolculuğunda şehrin içerisindeki park. Şehrin içerisinde insanların bir araya geldiği, birlikte sohbet edebildiği, beyninde benzer fikirlerin dolaştığı kişilerin bir araya gelip ürettiği bir ortam olduğuna inanıyorum bu parkın. Benzer konuların ya da yapıların kurumlara ve hatta ailelere yaygınlaştırılabileceğini düşünmüştük. Hatta tam da yayını yaparken evde de olabilir aslında, ailece bir arada vakit geçirilen özel bir alan planlanabilir evde diye o anda düşünüp sizinle paylaşmıştım doğrudan. Ve bugün yaptık. Bugün bizim salonda bir köşe planladık ve orası bizim okuma köşemiz oldu. Sadece 10'ar dakika herkes odaklanıp kitabını okudu. Kızım, eşim ve ben üçümüz. Ve sonrasında herkes o 10 dakikada okuduğunu birbiriyle paylaştı. Biliyorsunuz paylaşma olmazsa olmaz. Herkes birbiriyle paylaştı ve sorusu olanlar soru sordu. Birbirimizi dinleme, anlama, empati kurma çalışması gibi de oldu. Bunu eşim çok sevdi. Kızım tabii ya ben çok okumayı sevmiyorum onu oyunundan aldığımız için, ama çocuklara bu tip alışkanlıklar kazandırmanın en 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 etkili yolu bence göstermek. Bizi kitap okurken görüyor ama birlikte 10 dakika dahi olsa bence ailece böyle bir aktivite planlamak bizim için iyi olacak. Daha önce de yapmıştık böyle şeyler ama belirli bir alanımız yoktu. Şimdi alanımızı kısıtladık. Buradayız. Hadi bakalım. Ve alan dediğim yerde şu an bakıyorum yer yani bir yere ben mesela ilk önce pilates topuna oturup <laughs> okudum. Küçük bir işte sandalyesi vardı kızımın, tabure gibi bir şey vesaire. Yani biraz daha sonra yere indik, hepimiz uzanarak okuduk. Bence güzel oldu. Evet. Böylelikle 5. tablete geçiş yapabilirim diye düşünüyorum. Bugünkü başlığımız, konumuz Ludingirra'nın babası. Başlığı da sevgili babam şeklinde paylaşmış. Babamın çarşıda bir dükkanı vardı. Kapısındaki kil levhada Dupsar Nanna yani yazıcı Nanna yazardı. Bundan birkaç tablet öncesinde bahsetmiştik ya, onlar da meslekler babadan oğula geçiyormuş ve Ludingirra'nın da babasının dedesi, dedesinin dedesi hatta okur yazarmış. Dolayısıyla babası da yazıcı. Diyor ki Ludingirra devam ediyor. Yazı satılır mı diye gülmeyin öyle. Yazı yazmayı az bilen olduğundan bir şey yazdırmak isteyenler babama gelirdi diyor. Babasının kil tabletler üzerine yazı yazdığı bir dükkanı varmış. Hemen bu cümlesinden Ludingirra'nın gene öz saygı ekseninde dikkatimi çeken noktasını söyleyeceğim. Yazı yazılır mı diye gülmeyin öyle diyor. Gülmüyoruz zaten. <laughs> Gülmüyoruz ama bu alay edilme korkusu çok baskın yani Ludingirra'da bana göre. Ve her cümlesinde, her tabletinde bu tip şeyler dikkatimi çekiyor. Çoğunlukla mektup ile sözleşme yazdırmak için gelirlerdi. Bazen gidip babamı izlerdim diyor. Ludingirra gidermiş babasının dükkanında işte o sözleşmeyi yazarken olanlara şahit olur, olaylara şahit olur ve onları izlermiş. Hatta bir de örnek vermiş. Yazar burada giriş gelişme olayı canlandıralım diye örnekle devam ediyor. Bir keresinde bir adam karısına bir mektup yazdırmıştı. Çok günlük hayattan bir örnek geliyor. Bir adam karısına mektup yazdırıyor. Diyor ki bu mektupta, benimle kavga ettin. Beni dışarıya attığın günden beri ne kadar yaygara ettin. Seninle evli olduğum halde olmayacak şey oldu. Telefonum çaldı. İlk kez oluyor bu. Kusura bakmayın. Seninle evli olduğum halde başka bir kadın arıyorum. Bu hadde kadar söylettin. Senin denginde bir kadın geliyor artık. Sevin. Oh! Senin yakınmalarından, dırdırından kurtulacağım işte diyor. Karısına karşı böyle bir mektup yazdırmış adam. Biliyorsunuz o dönemde gene ilk kez Sümerlilerde diye biliyorum. Evlilik sözleşmeye tabi. Yani bir evlilik sözleşmesi mutlaka oluyor ve ayrılmalarda kadın nafaka tarzı bir bedel ayrılma parası diye anlatıyordu Ludingirra, talep edebiliyor. Şimdi devam edecek olursak Ludingirra bu konuyu şöyle yorumluyor.
Bir arkadaşımız var da. Evet söyle Ezgi'cim.
Uykum geldi. Eve gitmek istiyorum.
Uykun geldi. Tamam, Zeynep'in arkadaşı var bizde. 5 dakika müsaade et, oldu mu? 5 dakika sonra geliyorum. Kusura bakmayınız. <laughs> Aynı yani bir koltukta birkaç karpuz taşımaya çalışınca bu iş böyle oluyor. Aynen, devam. Şimdi diyor ki zavallı adam gerçekten başka bir kadın getirdi mi eve, yoksa karısına gözdağı vermek için mi yazdırmıştı, merak ediyorum diyor. O dönemde de evet dırdır da hep varmış. Bunun gibi konular da hep varmış. Mektup yazdırmış. Ne diyordum? Evlilikler sözleşmeye tabi. Sözleşmesi olmadığında bir hak talep edemiyor. Ama sözleşme olmadan yaşayabilirmiş kadınlar bir erkekle. Buna da kimse engel olmuyormuş. Ludingirra bu tablette şöyle açıyor konuyu. Bizde fala çok inanılır diye faldan bahsediyor. Yani gelecekte ki haberleri her dönem herkes merak etmiş anladığım kadarıyla. Bu falların başında hayvan ciğerine bakıp yorumlamak, su ve yıldızlara bakarak yorum yapmak gelir diye açıklamış. Bu fal mevzusunu da burada anlatmış bize. Kendi okuma yazmayı öğrenme maratonundan bahsetmiş. Okulda yazmayı öğrendiğimde komşu teyzeler için küçük paralar karşılığında mektup yazarmış Ludingirra. Hatta bir keresinde Dada adlı bir çocuk için annesine göndermek üzere bir mektup yazmış. Bu bence çok önemli bir mektup. Çocuk annesine şunu yazdırmış Ludingirra'ya. Bizim evde yığınla yün ve iplik var. Yine de bana yılda bir kez elbise yapıyorsun. Komşumuzun çocuğu evlatlık olduğu halde durmadan yeni giysiler dikiyor. Sen de bana yap, sevindir beni diyor. Ludingirra'nın arkadaşı Dada annesine. Gene burada yani ben öz saygı kavramını görüyorum. Bir, biliyorsunuz bu değerlilik kavramı 0-2 yaşta anneden geçiyor. 2-6 yaş arasındaki dönemde yeterlilik kavramı da babadan geçiyor. Annesinden değer görememiş Dada ve gitmiş kendi harçlıklarıyla para karşılığında Ludingirra'ya mektup yazdırmış ve annesine mektup göndermiş. Bunun sonunda da evet annesi ona artık elbise dikmeye başlamış. Gene bu mektupta dikkatimi çeken diğer bir şey, o dönemde dahi İnsanlar kendini birileriyle kıyaslıyor. Bence bu çok büyük bir zehir. Yani biz tek başımıza bir evreniz. Herkesin kendi potansiyeli, kendi yolu, kendi geçmişi var ve herkes kendi versiyonunun en iyisi olmak üzere devam etmeli hayatına. Ama gidip burada gene komşusunun çocuğuyla kendini kıyaslamış arkadaşı. Ve bu mektupta da tekstile dair bir bilgi alıyoruz. Evde yığınla yün ve iplik var ama sen bana sadece yılda bir kez elbise dikiyorsun diyor Dada annesine. Ama etkili olmuş, mektup işe yaramış. Bütün bu dikkatimi çekenler içerisinde üzerinden tekrar geçmek istediğim konu şu. O dönemde yazıcılık zormuş çünkü yazıcılar hem Akatça hem Sümerce bilmeleri gerekirmiş. Akatça, nitekim sonradan Sümerlileri tamamen ele geçirdiler. Sümerlerin dışında kullanılan resmi bir dil Akatça. Dolayısıyla Sümerce konuşuluyor. Yazı aynı. Yani bizim nasıl ki hep Türkçe, İngilizce konuşma kabiliyetimiz var ya da becerimiz var her neyse. Ama aynı Latin alfabelerini kullanıyoruz. Aynı alfabeyi kullanıyorlar ama diller farklı. Sümerce ve Akatça. O yüzden yazıcı olmak gerçekten o dönemde zor. Daha çok mektup ve sözleşme yazdırmak için gelirlermiş Ludingirra'nın babasının dükkanına. Babam diyor Akatçayı çok iyi bilirdi ama evde hiç konuşturmazdı. Kendi dilimizi unutacağımızdan çok korkuyordu. Ludingirra ve ailesi Akatça bildiği Evet, üçüncü kez <laughs> kesildi. Tekrar telefon çaldı. Bu yayınları zannederim bilgisayardan yapmam gerekecek. Daha güzel olacak. Ludingirra'nın babası kendi dillerini unutacaklarından çok korktuğu için evde Akatça konuşulmasına pek izin vermezmiş, sıcak bakmazmış, Sümerce konuşurlarmış. Hatırlıyorsanız Ludingirra'nın da bu ulus olmayacak şey oluyor. Farklı farklı insanlar sürekli arıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bugün böyle. Kusuruma bakmayınız lütfen. Ludingirra'nın ulus kavramı söz konusuydu biliyorsunuz. Burada biraz babasının etkisinin olduğunu anlıyoruz. Şunu söylüyor bu tablette. Yazılı olmayan sözleşmeler için hiçbir hak ileri sürülemez, mahkemeye de başvurulamaz. En çok dikkatimi çeken şey kurallarımız kesindir. Kesin yani esnemiyor. Esnemiyor. Esnemeyi ben aslında severim kendim ama toplumu ve inovasyon ortamını sağlamak için o özgürlük kavramını tam olarak yaşamak için o kuralların kesin olması lazım. Kişiden kişiye göre değişmiyor olması lazım. Buna çok inanıyorum. Özellikle Daron Acemoğlu'nun Dar Koridor diye bir kitabını okuyorum. Zaten Gılgamış Destanı'nın detaylarını ilk kez orada Okumuştum, değinmişti Daron Acemoğlu. Özgürlük salt kendi istediğini yapabilmek demek değil. Herkes kendi istediğini yapabilseydi eğer sürekli can güvenliğini korumak çok zor olurdu. O yüzden özgürlük kurallar altında istediğini yapabilmek aslında ya da o kurallar ve değişen koşullara tepki verebilme özgürlüğü demek bir noktada. Dolayısıyla bu inovasyon ortamına bir atıf, kurallarımız kesindir diyor. Öyle esneme vesaire yok. Bir de bu yazılı sözleşmeleri aslında burgul denilen kamu kurumları yazarmış. Ama bazı dürüst kişiler var ki Ludingirra'nın babası gibi sevilen ve dürüst biriydi diyor. Babama başkan tarafından özel izin verildi ve o da sözleşmeleri ve mektupları, mektubu zaten yazıyordur, sözleşmeleri de yazma yetkisi varmış. Evet, bugünkü anlatacaklarım aslında bu kadar. Sevgili babasından bahsetti Ludingirra. Bilmiyorum sizlerin sormak istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Postacı var mıymış? Postacı var mı bilmiyorum. Henüz o konuyu okumadım da işin doğrusu. Evet. <laughs> Minnoşum geldi. Teşekkürler Zeynep. Kızım ve kızımın arkadaşlarının bu konuya ilgisi de yoğun. Sormak istediğiniz soru yoksa ben müsaadenizle kapatıyorum. Sonraki tabletimiz Ludingirra'nın öğrencilik yılları hakkında olacak. Bütün bunları sizlerle paylaşmak ve birlikte geliştirmek için sabırsızlanıyorum. Beni dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için ve aynı zamanda kendi düşüncelerinizi paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Umarım hep birlikte kolektif bir öğrenme ortamını yakalayacağız ve geliştireceğiz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Çok selamlar, sevgiler.